evlenmeden olmaz. Evlenmeden olmaz. Aa evlenmeden olmaz. Evlen de gör olanlar ülkesini. Evlenmeden olmaz. Ma. Evlenmeden olmaz. Evlenmeden olmaz. Evlenmeden olmaz olur. O olmaz. Ol o. o. Ya, evlenmeden mi? olmaz. Olmaz. Kaç <laughs> defa söyledim sana? Evlenmeden olmaz. Evlenmeden olmaz. Ay! mı acaba yani bence olabilir. Evlenmeden Evlenmeden Evlenmeden...